Günaydın arkadaşlar. Evet. Çeşme'ye geldik, Gran Fondo'ya. Süper bir yarış olacak inşallah. Bisiklet yarışı yapalım biraz da tabii. Sezon kapandı bizim biliyorsunuz ama şimdi yeni yeni açıyoruz artık yavaştan. Karavanla geldik tabii yine. Gece bir gibi geldik. Uyandık. O sırada tam böyle kahvaltı falan derken bizim triatlondan Uras çağırdı bizi. Sağ olsun böyle bir yerdeymiş. Böyle bir kahvaltı edelim dedik burada. Bu sefer karavanda yapmıyoruz.
Yine buradan ya da bir arka taraftan yine girişi vardı.
Sinan abi gene sabaha kadar kullandı. <laughs> Ama bu sefer ben uyumadım. Kimse uyumadı.
Evet evet uyumadı. Bu sefer uyumadı arkadaşlar.
Uyumadım, saat iki var birde falan geldik işte.
Bir, yok on iki buçuktu. Bir de uyumuştuk.
Birde uyuduk. Hep beraber aynı anda uyuduk. <laughs>
<laughs> Bu sefer bu sefer <laughs> Merhaba.
Uras. Sinan.
Çok zor kalktım.
<laughs>
Çok zor kalktım.
Hakan. Bu arada misafirimiz daha vardı. Eski Hakan Şenöz, eski Türkiye şampiyonlarından bisiklet.
Hakan Şenöz.
Adam eskimedi mi?
Eskimedik daha Fatih'im.
<laughs> Vay be.
Hala yaşıyorum.
Orayı keserim ben gerekirse. <laughs> Canlı yayın olmadığı için rahatız orada. <laughs> Ee, adamda her şey var zaten ya. Gelirken biraz muhabbet ettik de sonra onlardan birkaç tüyo aldım ben. Hem bisiklet eğitmeni hem ha.
Evet evet. Her şeyi öğretmedim ama.
<laughs>
<laughs> Öğretmediğim birkaç şey var.
Hem de yüzme eğitmeni. O, onunla ilgili daha sonra konuşuruz. Takip edin bence. Oh, kahvaltı geldi.
Evet evet.
Eyvah, kızartma falan geldi, ona bakmayın.
Abi biz yarın bisiklete bineceğiz yani.
<laughs>
<laughs> Burası.
Oo.
Güzel ya.
Kızartmayı yemeyeceğiz ama şey yapmayın. <laughs> Ama sezon arasındayız, yeriz be. <laughs> Nasıl olsa koy.
Bitti, sezon bitti.
Sezon bitti, bitti, nasıl hayvan gibi antrenman yapacağız sonra. <laughs> Ha.
Haftaya bir tek maraton var. Ara gider zaten yani.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik, kaydımızı olalım. Bakalım burada nasıl kaydı, bisikletçilerin kaydı nasıl oluyormuş ona bakalım.
Evet arkadaşlar, şimdi diğer trekçilerle buluştuk. Burada bir kahve içiyoruz.
Hediye aldım yurt dışından, böyle İngiltere forması istedi arkadaşlar ama on yıl önce.
Çalışıyor mu?
Çalışıyor mu? Aslı başladı mı ki?
Getirdim abi dedim buyurun falan. Lan oğlum gitmişsin İstanbul'dan almışsın Made in Turkey. Vallahi dedim İngiltere'den aldım ya.
Fatih Asla Durma kanalının sahibi, kurucusu, founder'ı, bulucusu kendisi.
Aynen öyle arkadaşlar. Yani bizim kanalda da ne var? Şimdi Asla Durma ne diyeceksiniz? Evet arkadaşlar, şimdi teknik toplantıya gidiyoruz. Toplandık gene birkaç triatloncu. Ironman'ler burada. <laughs> Şimdi teknik toplantıya gidiyoruz. Bakalım bisikletçilerin teknik toplantısı nasıl oluyor? <laughs> Onu görelim. Biz hep triatlon triatlon. Evet arkadaşlar, teknik toplantı başlıyor şimdi. Bakalım wetsuit serbest mi? <laughs> Yüzme startı nasıl olacak? Bunların hepsini biraz sonra konuşur. Bu o değildi değil mi ya? Bu yarışta yok değil mi? Yüzme, yüzme yok değil mi bunda? Ya biz hep yüzmeyle başlıyoruz ama olmadı. Olmadı biz.
Sabah seni bir suya atarız.
Sabah biz evet sekiz buçuk gibi suya girip öyle bir kuru kuru başlamıyor çünkü bizim olay ya. Kuru kuru gitmiyor bu iş.
Alkışlayalım yoğun katılım için.
Ben Merve Toy. Velotürk'e verdiğiniz destek için çok teşekkürler. Yarınki Velotürk Gran Fondo'da şimdiden başarılar.
İşte yine yiyor, işte yine yiyor ya. Evet arkadaşlar, şimdi makarnamızı yiyelim. Bu arada çok ses var, onun için konuşamıyoruz buralarda. Yarın süper bir yarış var. Teknik toplantıda izledik. Bayağı zor bir parkur. Bakacağız yarın, çıkacağız, eğleneceğiz işte. Ama zaten merhabalar. Zaten bu yarışın amacı, biz yani benim için amacı çıkıp böyle takılmak. Ve esas Velotürk'ün bir amacı var arkadaşlar. Tişörtümüzü de aldık. Bu tişörtler sayesinde, katılım payı sayesinde bisiklet olmayan çocuklara bisiklet alıyorlar arkadaşlar. Bu açıdan çok güzel bir yarış.
Vallahi onlara çocuklar adına teşekkür ediyorum. Yani yak, toplantıda anlattılar, üç yüz tane falan bisiklet olmuş toplamda, işte bu R G S'te falan hepsine toplamı üç yüze yakın bisiklet olmuş. Tebrik ediyorum onları. Ha, bu arada startımız buradan olacak. Yaklaşık bin kişi yarın start alacağız. Evet arkadaşlar. Şimdi dinlenme zamanı. Biraz dinlenelim. Yarın sabah dokuzda start alacağız. Bu arada tişörtler de süper ha. Vallahi. Sever, çok severek giyeceğim ben bunları. Evet, hadi bakalım. Yarın yarışta görüşürüz. Bunlardaki esas önemli olan amaç arkadaşlar, teri vücudunuzdan bir an önce uzaklaştırmak. Çünkü hava soğuk ve terleyeceğiz. Yani bu soğukta koşmanın olayı en fazla çıktıktan sonra zaten önemli olan yataktan çıkabilmek ve e, ilk on dakika. on dakika sonra zaten vücudunuz da ısınmaya başlıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Şortumu giydim. Daha soğuk olursa, daha soğuk havalarda altıma